Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda arkadaşlar sizlerle birlikte eskilere dönüyoruz arkadaşlar. Eskilere dönüyoruz. Power Rangers kanalında oynamıştım ben bu oyunu. Şimdi yeniden oynayacağız. Hadi bakalım başlayalım. Oyuna başla. Bekle, oyuna başla. Başlayalım. Animasyonu geçmeyeceğim. İyiyim arkadaşlar. No servis. Arabam bozuldu, telefonum çekmiyor deyip yardım aramalıyım. Tamam kardeşim, sen yardım ararsın. Ya kardeşim, biz niye yardım araya gidiyor, arabaya gidiyoruz ki? Kendi gitsin ya. Kendi şeyi kontrol etsin. Bak kasıyor, görüyor musun? Belki bu evde yaşayanlardan bir yardım alabilirim diyor galiba. Evi kontrol et. Posta kutusundaki notu okuyun. Great note. Eğer evde değilsen beni göl kenarındaki kulübede bulabilirsiniz. Taş patikayı dizine göre uğraşırsınız. Taş plakayı. Yani bu kısa bir oyun arkadaşlar. Göl evini bul. Bazı oyunları es geçeceğim. Bazı oyunları gerçekten oynayacağım. Abi Dead Park oyunu oynayamadım ya. Neyse arkadaşlar, onu boş verelim de sonra oynarız. Burada kan var. Aynen öyle. Kan. Estağfurullah. Sonuç üzerindeki notu oku. Normal şartlar altında son zamanlarda gördüklerim aklımı kaybetmeme etmeliydi. Ancak geçmişteki sırada hayatımı geride kaldığımın farkındayım. Bütün bunların bir noktada bitmesi gerekiyor. Daha fazla dayanabileceğimden emin değilim. Bunu kim yazdı acaba? Bilmiyoruz. Yani. Evin anahtarı burada olabilir. Ev anahtarını bul. Take key. Işık açmayacağım. Şaka yaptım. Işık açmayacağım. Şaka yaptım. Şaka açacağım. Şaka yaptım. Ya şaka yaptım. <laughs> Neyse arkadaşlar, gidelim. Böyle boş boş işlerle uğraşacağımıza.
Bu oyunu bitirmeye çalışacağım arkadaşlar. Yine 3 hakkımı yapacağım. 3 hakkı yapacağım. Eğer hakkımı yapamazsam olmuyor. Çek attım. Ve arkadaşlar şu an evi kontrol ediyor. Kardeşim, biz niye evi kontrol ediyoruz? Kendi kontrol etse kendi kontrol edemiyor musun sen? Senin konu yok mu? Neyse. Sanırım gölde istemeden bir şey uyandırdım. Bu dünyaya ait olmaması gereken bir varlığı o günden beri karanlık kabuslar yakamı bırakmadı. Evde bana ait olmayan eşyalar buluyorum. Bence şimdi evin eski sahibiyle ilgili hakkında dedikodular duymuş ama umursamamıştım. Evde görünen şeylerden kurtulsam belki bu kabus biter, aklımı kaybediyorum. Yani ilgili olabilecek desteği not almalıyım. Onları yok etmek hayatı kaldırmamı sağlayabilir. Galiba arkadaşlar bu adam bir şey olmuş buna. Bir şey yapmışlar yani buna. Ve galiba yani öldürmüşler. Ondan sonra böyle olmuş yani. Bilmiyorum. Tam olarak. Bıçak mutfakta. Makyaj kafası. Kafası. Balta. Bir çeşit büyük kitabı. Mezar taşı. Lanetli eşyaları bu. Bıçak. Ya diye bağırıyor. Bak şurada bir kafa var. Burada jumpscare yiyoruz tabi. Oo diye bağırıyor. Tövbe estağfurullah. Niye bağırıyorsun kardeşim, ayıp değil mi? Kral büyük kitabı da aldık. Kitabı da. Yine jumpscare yedik. Bir lanetli nesneleri topladı. Laneti kırmak için onları yok etmesi. Daha dışarı çıkabilirsin. Lanetli eşyaları göle at. Tamam. Nesneleri göle at. Nesneleri göle at. Tamam. Ve şu an şu açıp gidiyoruz arkadaşlar. Bakın bu korku oyunları çekmek için sizin için çok uğraşıyorum. Yani Dead Park yani bir saatlik çekemiyorum arkadaşlar. Yani çok zor. Kutu düşmüş birader, burada bir şey olmuş. Bakalım kulübeye bir şey yok. Nota bakalım.
Not silinmiş. Ne oluyor birader? Bunun içinden bir şey fark ettim, bunun içinden geçebiliyoruz. Evet. Niye içinden geçebiliyoruz bunu? Ne alaka? Neyse. Not yerli yerinde gibi duruyor. Öyle de. Mesela iskeletler gülü at. Kaç abi kaç. To be continued diyor. Ama arkadaşım siz hiçbir şey yapmıyorsunuz ki. To be continued devam edecek. De diyorsunuz da devam etmiyor kardeşim. Bir seride yani devam etmiyor bu oyun. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay. Ve bu arada şey, burada diyeceksiniz ki güzel kardeşim niye burada şey yazıyor diyeceksiniz. Şimdi arkadaşlar burada şey yazmanın sebebi Mete Flick'lere gittim. Girdim. Bu kayıt uygulamasından Play Store'da ekledim. Kayıt uygulamasında arkadaşlar ayarları var bunun. Ayarlarından şey yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu Mete Flick'ların. Neyse arkadaşlar, ben gidiyorum. Bay bay.